Namaz kılmayı insan bilinçli olarak terk ederse, ya 50 yaşına gelince kılarım, 60'a gelince kılarım, emekli olunca kılarım, daha vakit var, şu an yaşı itibariyle çok genç, bunlara dalmaya gerek yok, ileride kılarız demek. Acaba bu da bir baş kaldırma demek midir? Ve de aynı zamanda bilerek namazı terk eden bir insanın hükmü nedir?
Bilerek terk etme iki türlü olur. Ya inkar ederek, yok canım bu asırda namaz mı olur yani?
Evet.
Namazın modası geçmiştir. Namaz kılsak ne olacak? Kıldık da ne oldu? Canım sen bakma, bu namaz kılanların çoğu kalbi fesat, bak adam namaz kıldığı halde hırsızlık yapıyor. Bari ben namaz kılmıyorum ama namaz, kalbim temiz benim. Böyle diyen de çoktur. Onun için kalbim tertemiz olduğu için, evet, böyle değişik bahanelerle eğer namazın emri ilahi olduğunu inkar ederek, hafife alarak namaz kılmıyorsa böyle bir insan imandan çıkmıştır.
Onu da soracağım.
Ama namazın farziyetine inanıyor. Kur'an'da ayetler var, kılmam lazım diyor. Mutlaka kılmam lazım diyor ama ya tembelliğinden ya da işte arkadaş çevresinin kötülüğünden değişik sebeplerle bir türlü namazını kılamıyorsa o tip namaz kılmayan bir insana imandan çıktın, münafık oldun, kafir oldun diyemeyiz, dememeliyiz.
Evet.
Ehl-i sünnet vel cemaat bu mevzuda çok dikkatli ölçülerle meseleyi ele almışlardır. Namaz kılmayana kafir dememişlerdir. Ama az önceki dikkatlice sunduğum o ayrıntı çok önemli. İnkar ederek kılmıyorsa zaten kafirdir.
Allah muhafaza.
Ama inanıyor, kılmam lazım diyorsa ama tembelliğinden kılmıyorsa onun bir mazereti vardır kendine göre. İnşallah zaman içerisinde kılar, tövbe eder, geçmiş günlerin kazasını yapar. Belki kalbiyle Allah'a ciddi teveccüh eder. Cenab-ı Hak onu affedebilir. Sahabi kendi döneminde namaz kılmayan olmadığı için böyle namazın terk edilebileceğini, kılmayanlar olabileceğini hesap etmiyorlardı. Mantık bu mantık üzerine kuruluyordu.
Evet.
Ama günümüzde öyle değil cemiyet. Günümüzde bizim çocukluğumuzda namaz kılanlar çok azdı.
Namaz kılanlara nurcu denirdi. Bir insan namaz kılıyorsa nurcu, namaz kılmıyorsa o zaman hele namazın aleyhinde konuşuyorsa komünist denirdi. Yani komünizm aslında iktisadi bir sistemin adı ama fakat o dönemde bu manada kullanılıyordu. Şimdi namaz kılma tabii çok önemli. Namazı ikame etmek çok önemli. Günümüzde az önce ifade buyurduğunuz işte 40 yaşına gelince kılarım, 50 yaşına gelince kılarım. Bunlar da maalesef toplumun genel atmosferi böyle olunca orada yaşayanlar da kendini topluma uydurmaya çalışıyor. Arkadaşını bana söyle, senin kim olduğunu sana söyleyelim demişler. Onun için Kur'an-ı Kerim'de Müddessir suresinde cehenneme gidenlerden bir gruba seslenecek cennettekiler, ya siz niye cehenneme düştünüz? Yani peygamber gelmedi mi size? Şöyle ibadet yapın diyen olmadı mı size? Onlar diyecekler ki evet geldi, geldi anlattı ama fakat biz şundan dolayı cehenneme düştük. Birincisi lem nekü minal musallin, namaz kılanlardan değildik.
Hı hı.
Ve lem nekü nut'imül miskin, miskini doyuranlardan değildik. Bu kul hakkına girer. Bu miskin başka bir zaman yetim hakkında, miskin hakkında geniş bir sohbet yapabiliriz. Ve bir de ve künnâ nehudu ma'al haidin, bizim kötü arkadaşlarımız, batakçı arkadaş çevremiz vardı. Maalesef bugün Türkiye'de özellikle toplumumuzda insanlar namazı kale almadıkları için, namazdan daha önemli işler varmış gibi yansıttıkları için o toplum içinde neşet eden bir çocuk veya diğer insanlar inandığı halde namazı inkar etmiyor, Allah'ı inkar etmiyor. Ama inandığı halde toplumun geneli böyle olduğu için o da kılmıyor. Bu ayet işte onlara hitap ediyor. Cehenneme gidenlerin dediği dört sebepten bir tanesi olarak ve künnâ nehudu ma'al ayeti toplumun değişik böyle tembellerine bakarak, namazda gevşek olanlara bakarak kılmayanların ahiretteki, cehennemdeki sözleri demek ki o kılmayan arkadaşların da ona bir faydası olmayacak demektir.
Hı hı. Evet.
Burada çok önemli birkaç şey daha söylemek isterim.
Buyurun.
Hani bir 40 yaşına 50 yaşına gelince kılarız, tövbe ederiz diyor da ama 40 yaşına 50 yaşına kadar geleceğinde bir garanti yok. Ne zaman öleceğimiz belli değil. Onun için hiç kimse eğer bir gönlümde, gençliğimde bir yaşayayım da Sonra yaşlanınca tövbe ederiz, içkiyi de terk ederiz, ağzımızı da kapatırız. Bir de hacca gideriz, hac külahını koyarız kafamıza. Sonra işte camiden eve filan böyle olmayabilir. Evdeki hesap çarşıya uymayabilir.
Evet.
Çünkü ölüm ne zaman geleceği belli değil. Genç yaşta gelebilir, çocukken gelebilir. Hazreti Ömer Efendimiz hilafeti döneminde çok erken, ta Fecr-i Sadık'tan da önce kalkmış abdestini neyse mescide gidiyor. Orada namaz da kıldıracak halife. Bir çocuk atlayıcı Ömer'in önünden koşup mescide gidiyor. Hazreti Ömer'in önüne geçtiğini bilmiyor çocuk. Sahabide bu terbiye vardır. Hazreti Ömer arkadan sesleniyor. Evlat nereye? Diyor ki amca mescide gidiyorum. Gidiyor, sen daha çok küçüksün. Hem hele sana daha namaz farz değil. Yani biraz daha geç de gitsen olur. Diyor amca bizim mahallede dün bir çocuk öldü diyor. İşte ölümün ne zaman geleceği belli değil. Onun için böyle yaşlanınca kılarım filan bunların hiçbirisi geçerli bir mazeret olamaz.
Evet. Peki buna bağlı...
Bu aleme ani verirse cezasının şiddetli olacağını herhalde bilmesi gerekiyor.